Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle F C yirmi beş oynayacağız. Evet arkadaşlar. Evet yani ilk yılda önümdeki şeylere bakayım. Şuna başlatayım. Şunu yapmayı unutmuşum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şimdi ee, kaç günden beri video atamıyorum yani. Ay oldu. Şimdi dersler, sınavlar başlayacak yani. Ondan çok atamıyorum arkadaşlar. Ama bugün atacağım, atacağım inşallah arkadaşlar. Size video çekmeye çalışıyorum. Kanala video atmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bir de benim kanalıma abone yapmışsınız. Çok teşekkür ederim. Allah sizden razı olsun. Benim el, kanalıma elli yapan kişilerden Allah razı olsun. İyi ki elli yaptınız arkadaşlar. Canlı yayın açabileceğim yirmi dört saat sonra arkadaşlar. Yarın yine video atacağım. Şimdi Campos çok sıkıntı arkadaşlar. Şimdi Xavi Geçmiyor Van Dijk. Şimdi arkadaşlar Kohler Kohler top aldı, pası verdi Xavi'ye. Stokov Stokov olmadı. Van Dijk'tan. Kohler müdahale. Evet arkadaşlar. Campos Kohler'e verdi topu. Kohler Kohler pası verdi. Xabi Hayır'da Hayır topu kapmaya çalışıyor arkadaşlar. Immobile. Evet. Kohler'in topu verdi. Pas. De Bruyne. De Bruyne. Olmadı. Sonra seken top. Gabriel topun topu kaptı. Yine sonra Nasıl olmuş bilmiyorum. De Bruyne konuyu kullandı. Van Dijk rövaşata dönümü dışarıya. Arkadaşlar gördünüz yani. Bildiğin defans oyuncusu rövaşata dönüyor. Bir hazını çıkarayım. Ve çıkarayım arkadaşlar. Eski adamı biliyorsunuz arkadaşlar zaten. Eskiden doksan dokuzdu. Şimdi yüz ikiye çıktık arkadaşlar. Arkadaşlar yarın abimle maçım videosu gelecek. Arkadaşlar. Van Dijk. Ne oldu? Offside. Cruyff da Cruyff offside olmuş arkadaşlar. Uzağa dönemi. Kaleci. Yani anlamadım arkadaşlar. Sesim o kadar anlaşılmıyor. Stoichkov. Carlos Puyol'un topa, topa müdahale. Ta, maç ilk yarı uzatmalarda bakalım ne olacak arkadaşlar. Evet. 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 Best. Best. Şut. Şöyle. Arkadaşlar. Şu yedek oyuncusunu Carlos Puyol'un yerine koyayım bir. Carlos Puyol olmuştur şimdi. Yani Xabi. Xabi topu aldı. Arkadaşlar. Offside. Arkadaşlar bu ne ya? Şans etkili. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Koltuklarında. Van Dijk. Van Dijk'ten De Bruyne. De Bruyne'den Best. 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 Ve gol. Yüz ikinci dakika Milan takımı öne geçiyor. Best'in golüyle. Evet arkadaşlar. Eski adam, eski sağ kanatı asıyor sağ, sağ çatala. Orta Xavi Doku Xabi Ve Stoichkov olmadı. Stoichkov gene ve ve uzatmaların birinci şey birinci birinci uzatma bitti. İkinci uzatmaya geldik arkadaşlar. Biraz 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 Rabion Rabion ancak yerli hareketleri konuşuyor. Ferguson, Cruyff, Cruyff'tan Stoichkov, Stoichkov'dan Cruyff'a, Cruyff, Cruyff, Arena, Rafa, İzin vermiyor gole. Cruyff'e, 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 Cruyff'tan Stoichkov'a, Cruyff, Van Dijk, topu müdahale, korner. Kaptanlar korner kullanmıyor. Kaptanlar, takımlar korner kullandı. Direkt. İnanılmaz bir şans. Arkadaşlar gördünüz değil mi? Evet, beğendik maçı. Beraber galibiyeti aldık. İlk maçtan galibiyet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi e, ve maçı kazandık maçı arkadaşlar. Şimdi ne yapayım ne yapayım arkadaşlar. Şimdi bunu mu yapsam? Ne yapsam arkadaşlar düşünüyorum da. Ama indirimlerde ne var acaba? Ha. Evet. doksan dokuz Amrabat var. Şey olarak Fenerbahçe'de Sofyan Amrabat. Rafa Silva var. Kenan Yıldız, bir de Sait Maxim. Mim. Kenan Yıldız bu var bir Sait Maxim arkadaşlar özellikler. Gökkuşağı, büyük sevinç yumruğu, doğal yetenek, füzeciymiş. Kenan'ın bakalım bir. Kenan'ın evet böyle topuk hareketi, öne takla.
Adam iyi oynuyor ama. Ha, şimdi arkadaşlar. Şimdi geldim buraya ödüllere. Şimdi geldim. Şimdi geldim buraya, açayım bir şunu. Hadi bakalım. İyi ya. Yine kötü çıktı. Şimdi Campos'a bir antrenman yapayım arkadaşlar. Evet. Fiziksel, fiziksel şey oldu. yüz on bir iyi. Ben şey yapayım. Evet arkadaşlar. Şimdi ikon günlüklerindeki bir iki maç yapayım arkadaşlar. Bir de şimdi burayı yapmayayım. Gerek yok. Buna görevleri alayım. Arkadaşlar. Arkadaşlar siz kaç gen oldunuz FIFA'da? Yorumlara yazın. Arkadaşlar kaleci e, yüksek kaleci almamı istiyorsanız yorumlar bir yazın. Muslera almamızı istiyorsanız iki yazın. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şimdi bir tane daha lazım. Ama ya. Bunu yapayım bir. Hemen. Bunu da yaparım hemen arkadaşlar. Çok kolay. Karşı atakta bir maç yapacağım zaten. Adam ne işledim? Evet arkadaşlar. Bu sezondaki yani ilk defa F C yirmi beşte yani kaç yani şu an ilk karşı atak maç mı yapıyorum onda? Oo. İyi, ben yenerim adamı. Benim defansım iyi. Stevekov top başlattı. Stevekov aldı. Yapamadı. Stevekov gol. Xabi. Xabi. Xabi denemeye çalıştı. Olmadı. Stevekov verdi. Hakem vermedi. Faul yok. Doğru, bunda faul yok.
Korner uzaklaştırıyor topu. Hı. Rakibin korner varmış. Aa, ne yapıyorsun? Get bir. Unutma adamda. Aa, olmadı yine. Adam defans çok iyi. Şu an beş bir yenildim arkadaşlar ya. Bana güç verin bir. Eskiyi hatırlıyorum ya. Eskiden çok iyiydik. Arkadaşlar eskiden çok iyi oynuyordum ama maalesef şu an birazcık düştük. Bunda biraz kötü oynamaya başladım. Yenildim ya. Küme düştüm eminim ki. Evet arkadaşlar, küme düştüm. Şimdi Pro bire geç. Kümeden kurtul yani arkadaşlar. Yine arkadaşlar ben şey veriyor ya size. Onu alıyorsunuz. Ya onu yaptığınızda yapamadınız mesela. Yenildiniz ilk maçta. Küme düşüyorsunuz hemen. Yani bana kaç kaç günden beri öyle oluyor. İşte o. Hoppa. Ah işte o ne yaptın koçum ya. İşte o ağları örümcek ağlarını temizledi. Dimarco. Dimarco'dan pas. Olmadı. İşte Kov. Uzaktan bir deneme. Hojlund. İşte Kov. Tekov. Uzaktan deneme. Gol. Gareth Bale. Çok kötü bir deneme oldu arkadaşlar. Arkadaşlar. Adamlar ilişkiler sanmış. Galatasaraylı olan. Evet arkadaşlar. De Bruyne. De Bruyne. İşte Kov. Ne oluyor lan? Hadi. O nasıl gol? Kalecinin son üstünden geçti. Gördünüz değil mi? Arkadaşlar. Aa, olmadı. Dimarco.
Çizgide. Yine olmadı arkadaşlar. Ne yapacağım ben arkadaşlar ya? Bunu yapacağım. Yapmam gerek bunu ya. Evet. Evet. Şimdi yüz rafası var adamın. Ben hiç böyle oynayacağım arkadaşlar. Ben hep böyle oynuyorum. Kadro değiştirip yeni düşüyor ondan sonra arkadaşlar. Sol ayak Hacun. Olmadı. Stoichkov. Stoichkov. Direkt. Direkt. Kaleci. Stoichkov. Direkt. Rui Costa. Rui. Barajdan seken top. Stoichkov. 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 Olmadı. Stoichkov. Plase ve gol. Örümcek ağlarını temizliyor. Adamım. Hacun direkt. Xabi. Xabi yerden yavaşça gol. Pas. Di Marco'dan pas. Stoichkov'a. Stoichkov kaleci. Hacun'da. Hacun ve gol. Hacun bir daha. Hacun gol bir daha attı. Ne oluyor arkadaşlar ya? Sana uğur getirdiniz eyvallah. Sizin uğrunuzla kazanıyorum hep arkadaşlar ya. Hoppa. Aa, olmadı. Vur. İşte altı sıfır. Bakayım. Acun. Acun üç tane attı herhalde. Yok iki. altı tane toplam attım arkadaşlar. Eyvallah sizden. Allah razı olsun sizden. Sizin sayenizde yaptım. Hep. Evet, kazandım bunu. Aldım. Şunu izleyeyim bir. Evet, bir tane reklam gelsin bakayım. Arkadaşlar. Şimdi beni elli yapan Atakan abi, Sinan abiye çok teşekkür ediyorum. Allah onlardan razı olsun. Daha bugün onların yanındaydım. Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Bu ne? Dur bir kapatayım. Heh, oldu. Şimdi haftalık görevler tamamlandı. Alayım onu. Üsttekini de alayım. Marşan şöyle şeye basayım hemen. Hemen. Alayım Marşan şöyle. Al Marşan şöyle direkt şeye bas. Hı. Hemen. yüz dört sağ kanat. Ve yüz dört sağ kanat. Get Bale. Ve arkadaşlar ben bunu yüz altı yapmaya çalışacağım yakında. yüz altı yapıp yine sol kanat, sağ kanatım olacak yani. Ama hata çok yüksek yani. Şimdi bunu böyle şey yapsak kaç olur? Üf, çok iyi. İyi oldu. Tamamdır. Bunu bilgilerde bakayım. Evet arkadaşlar. Biliyorum biliyorum hemen. Biliyorum kardeşim. Bunları biliyorum. Dream linki var. Bir de maharete bak. Maharete bastım bir tane. Arkadaşlar. Şimdi Şimdi arkadaşlar. Video bu kadardı. Aa dur. Şimdi iki bin tane şeyim var. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi ama nasıl yapacağız? Ee, bana şey lazım, elmas biraz. Elmas lazım bana. Elmas lazım. Arkadaşlar nasıl elmas alacağım? Şimdi arkadaşlar sen, siz bana biraz yardım eder misiniz yorumda? Lütfen söyleyin yorumda. Lütfen. Lütfen arkadaşlar bana yardım edin yorumda. Burç bölgesi ne? He, buydu doğru. Buna yirmi bir. Galeriye. Bunda yok ki. Şimdi futbol merkezine geldim. Dur. Canlı etkinliklerde. Görev modu. Evet. Şimdi bunda ne, ne diyor bu? Şampiyon olduğunuzda bu veriyor. Hafta sonu kaç görev? Hepsi de şey arkadaşlar. Yok bunda da. Arkadaşlar video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın, bay bay.